Niye geldin bugün buraya?
Bugün buraya gelme nedenlerimden en başında Kürt kardeşlerimin bir terör örgütü olmadığına kanıtlamak için buradayım. İkincisi şehitlerim için buradayım. Ve en sonunda polis arkadaşlarımın burada bize bugün Taksim'e izin vermeme nedenlerini tek tek devletimden sormak istiyorum. Bir, neden beni Taksim'e çıkartmadınız? Neden bir Mayıs'ta Taksim'e çıkılıyor ve o kadar şey alınıyor da bugün neden bir Taksim meydanı olduğunda, şehitlerimin için olduğunda neden bu kadar milleti geri çevirdiniz? Terörü engellemek için önce şunu inanmak lazım ve güvenmek lazım. Osmanlı döneminde dört yüz sene hükmettiğimizde her yere Kürt kardeşim benim yanımdaydı. Ve şu an Kürt kardeşim, ben bir Mahmut Şevket Paşa çocuğuyum, Ok Meydanı çocuğuyum ve siyasinin en içinden geliyorum, derininden geliyorum. Şehit için geldiğimiz için buraya kesinlikle küfür edilmesine karşıyım şu an.
Siz e, nerelisiniz?
Osmaniye Kadir'le altı tane şehitim var benim. Selahattin Demirtaş Bey'e soruyorum, bey diyorum, soruyorum ona. Yani sayılması gereken onca çok, çok şeyler var insanoğullarına. Büyüğümdür, saygı gösteriyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a gösterdiğim gibi. Diyorum ki Demirtaş Bey, siz ortalığı kızıştırdınız, kızıştırdınız, sonra kalktınız polise taş atmayın, onu yapmayın, bunu yapmayın. Neden daha öncesinde taş attırdınız? Neden daha öncesinde ortalığı karıştırdınız?
Kobani olayların başlangıcında halkı ayaklandırdı biliyorsunuz.
Tabii ki de.
Orada Kürt vatandaşlar öldü.
Evet.
Yasin Börü'den başlayabiliriz.
Şehitlerimin yarısı Kürt ölenlerin şu an.
Çoğu ölenler de Kürt. Yani biraz, biraz garip değil mi?
Evet.
Kürt için ayaklanıyorsun, Kürt'ü katlediyorsun.
Ermeni'den geliyoruz diyorlar. Terör örgütü bir Ermeni'den gelme. Bunu bile bile hepimiz burada. Neden bir tane Kürt kardeşim burada değil şu an? Ben Kürtler için buradayım ama bakın Kürtleri kayırıyorum. Niye benim bir Kürt kardeşim burada değil şu an? Niye bizi kayırmıyor? Şehitlerini niye kayırmıyor? Ölen Türkse Kürt'te şehidimiz var. Neden gelmiyor hiçbiri? Sesleniyorum buradan hepsine. Kürt kardeşlerimin hepsine sesleniyorum. Devrim diyorsunuz. Tamam, devrim yapılır. Yapılmaz diye bir şey yok. Ama sen sağını almazsan önüne devrimi nasıl yapabilirsin? Sen bir polisi arkana almazsan, askeri ayağı almazsan nasıl bir devrim yapabilirsin? Devrim dedim, ben buradayım. Bakın devrim yapıyorum. Niye? Sizi kayırıyorum. Sol, solcuları kayırıyorum değil mi? Kürtleri kayırıyorum. E ben buradayım bakın, sağcı kardeşlerimle beraberim. Niye? Neden siz yoksunuz peki yanımızda? Siz olun, dünyaya hükmettireceğiz. Yeniden hükmettireceğiz dünyayı. Hedef dediler, yirmi üç dediler. Benim hedefim yirmi üç değil. Benim hedefim bir gün bile değil. Benim hedefim her gün. Her gün yük, hükmettirmeyeceğiz hiçbir yere. Her gün hükmettireceğiz herkese. Sayın Cumhurbaşkanım, size buradan abimsiniz, benden kat kat büyüksünüz, yaşça büyüksünüz. Seçim dediniz, seçim öncesi geliyor. Siz dediniz insan e, köylü olacak, şey olacak, şu olacak. Üç çocuk dediniz, sonra dörde çıktı bunların hepsi. Ve şimdi ben size diyorum ki ben köylünün içinden geliyorum. Okumamış bir insan olarak geliyorum. Terör örgütünü bir ayda bitireceğime söz veriyorum. Bir ay bir gün sürerse kellemi Taksim Meydanı'nda idam ettirmeye karar veriyorum. Bitsin.
Konuşmam bir saniye bir bitsin. Bizi göreve ne zaman çağırırlarsa biz buradayız. Ben Mahmut Şevket Paşa'dan geliyorum, siyasinin içinde. Bana amirimin biri, amirimin biri, isim vermiyorum, bir yerlerde tuttu, itti, tamam mı? Tuttu, itti beni. İyi dinleyin, çok iyi dinleyin. Tuttu, itti beni ve ona buradan bir laf söylüyorum. Amirim, senin için ben buradaysam senin için yarın kan alacağım, kan. Anladın mı amirim?